Efendim merhabalar, Usta Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere brokoli yemeği yapacağız. Brokolinin en güzel şekli nasıl yapılır? Hep beraber aşama aşama pişireceğiz. Buyurun yapım aşamasına. Evet arkadaşlar, brokolimizi yapmak için ne yapacağız? Önce sebzelerimizi nasıl doğrandığını hep beraber e, öğreneceğiz. E, öncelikle biz e, havuçlarımızdan başlayalım. Havuçlarımızı şu şekilde, eğer küçükse, şöyle ince ise ikiye bölmenize gerek yok ama biraz daha kalınsa ikiye de bölebilirsiniz. Bu şekilde. Bakın şöyle ince uzun. Yani eğer havucunuz büyük ise böyle ikiye böldükten sonra bu şekilde yarım ay ama ince şeklinde arkadaşlar doğrayacağız. Evet arkadaşlar, havuçtan sonra şimdi ne yapacağız? Bir de soğan katıyoruz içerisine. Soğanı da aynı şekilde böyle tüm soğanımızı böldük ikiye. Aynı şekilde yarım ay. Bakın bunları da bu şekilde ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağız? Şimdi sarımsak da katıyoruz içerisine. Sarımsaklarımızı da aynı şekilde doğruyoruz. Evet arkadaşlar, elimizdeki olan e, brokolileri şimdi doğrayacağız. Brokolilerimizi daha önce top şeklindeydi. Bunları kestik, e, ayıkladık daha doğrusu ve yıkadık. Yıkadığımız e, brokolileri şu şekilde, fazla ince de değil, bu şekilde ortadan ikiye bölürsek arkadaşlar güzel olur. Çok büyük olanları da bu şekilde üçe böleceğiz. Dağıtmadan bunları güzel bir şekilde yavaş yavaş ne yapacağız? Maksat zedelenmesinler. Çünkü brokoliler çok ufak olursa ne olur? Bunlar dağılmaya neden olur. Bunları da bu şekilde doğruyoruz. Şimdi ne yapacağız? Pişirme esnasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kendimize göre ne yaptık? Bir tane tenceremize ocağa kattık. Altını yaktık. Şimdi bir yarım çay bardağına yakın ayçiçek yağı katıyoruz. Bu ayçiçek yağını kattıktan sonra içerisine doğramış olduğumuz sarımsak ve soğanlarımızı ne yapıyoruz? Katıyoruz arkadaşlar.
Bunları hafiften bir dakika bir kavuruyoruz bunları. Evet. Hafiften kavrulan soğan ve sarımsağın içerisine doğramış olduğumuz havuçları ilave ettik. Bunları da güzel bir şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Çünkü havuç biraz sert. O yüzden biraz bir iki dakikaya yakın bir kavuruyoruz bunları da. Şimdi havuçlarımız güzel bir şekilde kavruldu. İçerisine şimdi ne katacağız? Daha önce doğramış olduğumuz brokolilerimizi ilave ediyoruz. Bizler burada ne kadar brokoli kullandık? Biz bir iki kiloya yakın brokoli kullandık. O brokolileri kattıktan sonra şöyle elimizde bir iki yüz grama yakın tereyağı vardı. Bu tereyağını da sonradan ilave ettik arkadaşlar. Şimdi bunu kattıktan sonra hafiften böyle karıştırıyoruz. Çok da fazla karıştırırsak brokolilerimiz ne olur? Ezilir. Bakın bunlara hiç tenceremize su katmıyoruz. Kendi suyuyla pişecek bu yavaş yavaş. Bu karışımı da yaptıktan sonra eğer varsa elinizde e, mısır içine katacağız şimdi birazdan. Bu bir iki dakika boyunca kendi halinde şimdi kapağını kapatacağız. Biraz piştikten sonra içerisine mısır ilave edeceğiz. Evet, iki dakika piştikten sonra bu şekilde kapağını açıyoruz. İçerisine dediğim gibi bizim elimizde mısır vardı. Mısırlardan da ilave ettik şimdi. Bunun içerisine şimdi bir yemek kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da karabiber katıyoruz. Ondan sonra içerisine miktarını siz belirleyeceğiniz şekilde biraz tuz katıyorsunuz arkadaşlar. Elinize varsa çeşni, tuz otu, bulyon isteğinize bağlı katabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim şu anda katmadım çünkü sebzenin kendi hali güzel. Bunu da kattıktan sonra hafiften bir karıştırıyoruz. Bakın siz brokoliyi bu şekilde yaparsanız brokoliyi sevmeyenler bile sevecektir. Bu tarifi denediğinizde bana hak vereceksiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza abone olursanız bize destek vermiş olursunuz, sevindirirsiniz. Ee, ne yaptık şimdi bunu? Bunun altını kıstık. Kendi halinde pişmesini bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Kapağını da kapatıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi su hiç katmadık. Çünkü kendi buharıyla pişecek. Şimdi pişmesi için bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, arada sırada şöyle iki sefer bir hafiften böyle alt üst yapıyoruz. Yani bu toplamda bir on dakika içerisinde ne yapıyor? Pişiyor arkadaşlar. Şimdi zaten az kaldı. Brokolimiz pişti. Şimdi altını kapatacağız. Bir beş dakika dinlendikten sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, brokolimiz pişti. Biz bu şekilde servis tabağına aldık. Sizler de bu şekilde servis ederseniz güzel bir görüntüsü oluyor. Tadı da çok güzel. Pişman olmazsınız. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Gerçekten brokolinin en güzel hali bu yani. Evet, brokolimizi pişirdik. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.